Hiç düşündünüz mü? Casusluk dünyasının en ölümcül silahı nedir diye? Cevap sandığınız gibi değil. Ve bu cevap bizi tarihin en büyüleyici kadınlarından birine götürüyor. Mata Hari'nin ipek ve yalanlarla örülü efsanesine. Hadi gelin şu soruyla başlayalım. Casuslar dünyasındaki en ölümcül silah ne olabilir? Şöyle bir durup düşünün ama aklınıza ilk gelenleri hemen bir kenara koyun derim. Çünkü aradığımız cevap ne bir silah ne de kırılması imkansız bir şifre. Hayır, hayır, çok daha kişisel, çok daha derin bir şeyden bahsediyoruz. Bu silah, karanlıkta fısıldanan bir sır. En mahrem anlarınızda, tam da gardınızı indirdiğinizde ortaya çıkan o bilgi kırıntısı. Ve inanın bana, bu silahı Mata Hari'den daha ustaca kullanılanı tarih görmedi. Peki kimdi bu kadın? Bu efsane nasıl doğdu? Gelin, Mata Hari'nin nasıl yaratıldığına bir bakalım. Çünkü her şeyden önce şunu bilmemiz lazım, onun hikayesi bir casus olarak başlamadı. Yıkılmış bir hayattan kaçıp kendine yeni bir yol çizmeye çalışan biri olarak başladı. Aslında her şey bir dönüşüm hikayesi. Bakın, bir tarafta Margaretha Zelle var, Hollanda'da sakin bir kasabada doğmuş, ailesi iflas etmiş, şiddet dolu bir evliliğe hapsolmuş bir kadın. Diğer tarafta ise Mata Hari, egzotik bir doğu prensesi, Paris'in gözdesi, günün gözü. Yani kelimenin tam anlamıyla küllerinden bambaşka birini yarattı. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu yalanlar işe yaradı. Hem de nasıl? Sadece seyircileri değil, Avrupa'nın en güçlü, en zengin adamlarını kendine hayran bıraktı. O yarattığı kimlik onun en büyük silahı oldu. Öyle ki bu sayede çok geçmeden generallerin, bakanların, en gizli sırların konuşulduğu odalara girmeye başladı. İşte ihanetin o mahrem sanatı burada devreye giriyor. Yatak odaları artık birer savaş alanına dönüşüyor. Sahnedeki o egzotik dansçı yavaş yavaş gölgelerde hareket eden bir casusa evriliyor. Ve sahip olduğu o sosyal çevre istihbarat örgütleri için paha biçilmez bir hazineye dönüşüyor. Ve Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde Mata Hari kendini tam bir ikili oyunun ortasında buluyor. Fransızlar onu Ajan H yirmi bir olarak kodluyor ve sahaya sürüyor. Ama aynı zamanda Almanlar da ona bilgi sızdırması için avuç dolusu para ödüyor. Düşman hatları arasında rahatça geziniyor. Peki gerçekte kime çalışıyordu? Fransa'ya mı, Almanya'ya mı? Yoksa sadece kendine mi? İşte bu gizem onun asıl tehlikesini oluşturuyordu. Peki bir sır nasıl çalınır? Mata Hari'nin yöntemi klasik casusluk gibi değildi. O, kasa açıp belge çalmazdı. O, güveni çalardı. Onun yöntemi üç adımdan oluşuyordu. Önce sırdaş ol, sonra o mahremiyeti bir silaha çevir ve sonra olarak karşındakinin sana her şeyi kendi isteğiyle anlatmasını sağla. Bu bildiğiniz psikolojik bir operasyondu.
Ve bu yöntem dehşet verici derecede etkiliydi. Onun ihaneti öyle soğuk, resmi bir istihbarat raporu gibi değildi. Tamamen kişiseldi. Bir öpücükle, bir fısıltıyla geliyordu. İşte bu yüzden açtığı yaralar diğer tüm casuslarınkinden daha derindi. Çünkü Mata Hari sadece devlet sırlarını çalmıyordu, insanların ruhunu çalıyordu. Ama casusluk oyununun bir kuralı vardır. Çok fazla şey bilen casus bir varlıktan bir yüke dönüşür. Ve Mata Hari'nin de kaderi buydu. Zamanla bir varlık olmaktan çıkıp bir yük haline geldi. Başarısı ve şöhreti onu bir zamanlar kullananlar için artık bir tehditti. Savaş uzadıkça, Fransa cephesinde kayıplar arttıkça, moraller düştükçe Fransız istihbaratı çaresizce bir günah keçisi aramaya başladı. Halkın öfkesini yöneltebilecekleri, bütün başarısızlıkları yükleyebilecekleri biri lazımdı. Ve Mata Hari bu rol için biçilmiş kaftandı. Ve ona yöneltilen suçlama akıl almazdı. Tam elli bin askerin ölümüne sebep olmakla suçlandı. Düşünebiliyor musunuz? elli bin. Bu rakamın gerçek olup olmamasının hiçbir önemi yoktu. Önemli olan yeterince şok edici, yeterince büyük bir sayı olmasıydı. Ve öyle de oldu. Ve Ajan H yirmi birin düşüşü. İnanılmaz hızlı ve acımasız oldu. Şubat bin dokuz yüz on yedide Paris'teki otel odasında tutuklandı, Temmuz'da mahkemesi başladı ve adeta bir halk gösterisine dönüştü. Ve yine aynı ay bir saatten kısa bir sürede suçlu bulundu. Ekim ayındaysa kurşuna dizilerek infaz edildi. Bir zamanlar onu alkışlayan mekanizma ona karşı döndüğünde kaçacak hiçbir yeri kalmamıştı. Ama Mata Hari son anında bile Mata Hari'ydi. Gözlerinin bağlanmasını reddetti, idam mangasının gözlerinin içine dimdik baktı ve onlara bir öpücük yolladı. O an ölüm sehpasını bile son bir sahneye çevirmişti. İşte bu meydan okuma onun bir casustan ölümsüz bir efsaneye dönüşmesini sağladı. Ve böylece yalanlarla örülmüş bir efsane doğdu. Gelin şimdi Mata Hari'nin ardında bıraktığı o kalıcı gizeme, o büyük soru işaretlerine bakalım. Çünkü kadın öldü evet ama efsanesi o gün yeniden doğdu. Ve işte bugün bile cevabı aranan o temel soru. Mata Hari aslında kimdi? Ülkeleri parmağında oynatan dahi bir usta casus mu? Yoksa anlamadığı bir dünyanın içinde kapana kısılmış, onu kullananlar tarafından kurban edilen bir piyon mu? Savaş yorgunu bir milletin öfkesini dindirmek için feda edilen bir sanatçı mı? Cevap, muhtemelen bu ikisinin arasında bir yerlerde. İşte bu yüzden Mata Hari'nin hikayesi artık bir kadının hikayesi değil, bir mite dönüştü. Gerçekler gizlilik, manipülasyon ve zamanın katmanları altında kaybolup gitti. O, bir kadından çok daha fazlası oldu. Bir sembol haline geldi. İhanetin ve aldatmacanın sembolü.
O zaman gelin bu anlatıyı zihinlerimize kazınacak son bir soruyla noktalayalım. Casusların oyununda sadakatin sadece bir efsane olduğu bu dünyada gerçekte ihanete uğrayan kimdir? Sırları çalan mı, sırlarını çaldıran mı, yoksa her ikisini de birer piyon gibi kullanan sistemin kendisi mi? Bu soru bir asırdan fazladır Mata Hari'nin gölgesinde asılı duruyor.